İki e, aday e, şu anda hazırmış.
Ne var?
E, Kanal V şu anda canlı yayınıyla orada. Şenol, Şenol Civcir arkadaşımız orada.
Aa, ne güzel işte.
Biz şimdi e, Şenol, Şenol'a bağlanalım, e, kongreye bağlanalım, başkanları tanıyalım, e, onları dinleyelim. Evet, e, bağlanamadı. Kısa bir e, gördük kendisini de seste, seste herhalde bir şey oldu.
Yo, Şenol'u gördük. Ee, herhalde bir problem.
Evet, şu anda bağlandı.
yedi yüz altı üyeli Antalya Otobüsçüler Esnaf Odası'nın genel kurulu yapılacak.
Biz de ses alabilirsek sevinirim.
Bildiğiniz gibi genel kurulun geçtiğimiz hafta yapılması planlanıyordu ancak yeterli sayıya ulaşılamadığı için genel kurul bir hafta sonra, yani bugün ertelendi ve e, genel kurul bugün yapılacak. E, öncelikli olarak bilgiler verelim, nasıl bir genel kurul yapılacak ve neden bugün yapılacak. üç yüz elli dört üyenin gelmesi gerekiyordu geçen hafta ve iki yüz altmış beş üye geldiği için bu haftaya kaldı bu genel kurullar. iki bin on ikide kurulan e, Antalya Otobüsçüler Esnaf Odası'nın ilk başkanı, kurucu başkanı Mehmet İnce'ydi. İkinci başkan olarak Ali Tüzün görev, göreve geldi ve daha sonrasında da Yasin Arslan göreve geldi ve e, bir süre oda başkanlığı görevini yaptı. Ancak daha sonra odaya kayyum atandı Bayram Dal, e, Antalya Lastikçiler Esnaf Odası Başkanı olarak. E, bu süre zarfında da odanın genel kurula gitmesi kararını aldı ve takvimler artık genel kurulun yapılacağını işaret etmeye başladı. İki adayımız var. Yasin Arslan ve Salih Sarıgül. Yanımızda Kanal V'de e, fikirlerini paylaşacaklar. Neler olacaklar? Eğer e, göreve geldikten sonra ne gibi projeler olacak onlardan dinleyeceğiz. Öncelikli olarak Yasin Başkan'dan başlayalım. Efendim e, hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir genel kurul yapılacak ve şayet göreve gelirseniz de Antalya için olumlu çalışmalar yapacaksınız. Ne gibi faaliyetler, ne gibi çalışmalar olacak Antalya ulaşım için?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, bura bugün katılan tüm esnaf arkadaşlarımı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Geçen hafta dediğiniz gibi burada yüzde elli bir artı bir kişi fazla olması gerekirken iki yüz doksan dört kişi katıldı. Az önce söylediğin sayı yanlıştır. iki yüz doksan dört kişi katıldı. üç yüz elli dört kişi katılması gerekiyordu. Saf çoğunluğu sağlayamadığımızdan dolayı bu hafta bir hafta sonrasına ertelendi. Bugün kesinlikle böyle bir söz konusu değil. elli bir kişi olması e, olduğu takdirde seçime toplantı başla, başlar sayısı yeterlidir. E, yine az önce bahsettiğiniz konu Antalya Otobüsçüler Odası'na kesinlikle ve kesinlikle kayyum atanmamıştır. Sadece genel kurul hazırlıklarını yapmak üzere görevlendirilmiştir Bayram Dal. Hiçbir şekilde kayyum olmuş olsaydı bir mahkeme kararı olması gerekir. Böyle bir karar yoktur. Yani bunlar sürekli sosyal medyada, yerel basında, yerel basında sürekli deklar edildi. Biz bunları belgeleriyle anlattık, açıkladık ama hala bu algı oluşturulmaya çalışıyor esnafımızın üzerinde. Sanki burada bir şey varmış gibicesine e, müfettiş raporları ortadadır. Kayyum değildir. Sadece seçim seçime götürmek üzere genel kurul hazırlıkları yapmak üzere görevlendirilmiştir Bayram Dal. Başka bir hiçbir görevi yoktur. Oda başkanı da benim, yetki de bende, makam da bende.
Bugün geldiğimiz noktada önümüzdeki süreçte biz Büyükşehir Belediye Başkanımızla en iyi şekilde zaten çalışıyorduk. dokuz aylık bir oda başkanlığı görevimde ilk geldiğim gün genel sekreterimiz daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na görüşmemde o dönem dört yüz tane esnafım aracı bağlanmıştı. Geldiğim noktada ilk önce genel sekreterimle görüşmemde ne yapmamız gerektir, gerekir dediğimde kendisi siz Antalya'ya araç ikiye bir birleşerek araç almadığınız takdirde biz belediye olarak araç alırız ve Antalya'ya taşımak durumundayız dediler. Bu bir nevi tehditti. Daha sonra yine Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüştüm. Büyükşehir Belediye Başkanımız da aynısını dedi. Sen esnafına araç aldır, aldır, ben kesinlikle araç almayacağım dedi kendisi. Ben de esnafıma bir bir, bir gezerek dört yüz civarında esnafım araç almamışken, birleşim yapmamışken birebir arkadaşlara bir nevi kefil oldum. Siz almazsanız Büyükşehir Belediyesi araç alacak, hep birlikte mağdur olacağız diye kendilerine söyledim. Bu noktada geldik. Bugüne kadar en iyi şekilde Büyükşehir Belediye Başkanımızla geçiniyorduk. Ama geldiğimiz noktada iki yüz tane araç al, alacağım demesiyle bir nevi fikir ayrılığına düştük. Nasıl fikir ayrılığına düştünüz? Yani bu Antalya'da taşınan yolcu sayısı belli. Bizim bugün için beş yüz otuz civarında, beş yüz kırk civarında aracımız var. Takriben bin yolcu dediğimizde beş yüz otuz bin civarında yolcu taşımamız gerekirken bugün iki yüz seksen bin yolcu taşıyoruz. Ortalama iki yüz elli bin atıl durumda kapasitemiz var. Boşu boşuna Antalya'da taşıyoruz şu an. Boşu boşuna Antalya'da trafik yoğunluğuna neden oluyoruz. iki yüz araç daha geldiği takdirde, iki yüz araç geldiği takdirde iki yüz bin kapasite daha demek, dört yüz elli bin kapasite. Biz bunu kesinlikle kabul edebileceğimiz bir şey değil. Ha, Antalya'da beş yüz bin, altı yüz bin yolcu kapasitesi olur. Büyükşehir Belediye Başkanımız bize söz verdi. Araç yet, araç ihtiyaç olduğu an esnafa aldıracağım dedi. Ama bugün araç ihtiyaç değildir. Biz alamıyorsak tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanımıza alması noktasında her türlü desteği sağlayacağız, sağlamamız gerekir. Çünkü Antalya'ya taşımak durumundayız. O noktada biz zaten Antalya'ya en iyi şekilde hizmet ediyoruz. Şu an Türkiye'de aşağı yukarı baktığınızda en iyi araçlar Antalya'da. Euro beş motorlu, Euro altı motorlu, Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan araçlarla hizmet ediyoruz. Alçak tabanlı, özürlerin en iyi şekilde kullanacağı araçlar bizlerde. Yani bu noktada artık e, bir nevi verilere bakarak ara, araç Antalya'ya gerçekten ihtiyaçsa biz almaya ve aldırmaya hazırız. Kesinlikle Antalya'nın önünü tıkamak gibi niyetimiz yok. Bugün genel kurulda bizim önümüzdeki süreçte bu iki yüz araç konusunda e, yeterli sayı alındıktan sonra esnafımız almıyorsa Büyükşehir Belediye Başkanımızın almasıdır. Onun dışında önümüzdeki süreçte zaten bugüne kadar iki bin dokuz yılından beri aktif olarak yöneticilik yapmaktayız. İnsanlar zaten üyelerimiz bizim nedenli çalıştığımızı, iki bin dört yılında göreve geldiğimizde araçlarımıza yakıt dahi alamıyorduk. Yağ, on numara yağ kullanırken bugün hatlarımızı düzenlemiş haliyle artık yakıt alır olmaya başladık. Yakıt alabiliyoruz araçlarımıza. beş on kuruş para götürmeye çalışıyoruz ama bu geldiğimiz noktada araçlarımızı değiştirdik. Her birimiz beşer yüz, üç yüz ile beş yüz bin lira arasında yatırım yaptık. Şu an Hesabımızı Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından hesaplarımızı onlar yatırıyorlar. Kendileri verirler kendilerinde. yirmi dokuz bin lira hesabımıza para yatmakta. Tüm ay çalışması koşuluyla çalışan bir araç için. Sanayiye gitmiş araçlar varsa bunlar yirmi beş bin lirayla yirmi dokuz bin arasında değişiyor. Bizim net giderimiz afaki değil, otuz üç bin lira giderimiz var. Her ay şu an dört bin lira zarar etmekteyiz. Bunlar insanlara belki yalanmış gibi gelebilir. Hesaplar tamamı Büyükşehir Belediyesi'nin elindedir. Her kalemi tek tek olarak yazılmıştır. Şu an dört bin lira zarar eden bir esnaf ne zamana kadar bu işi yapabilir? Ne kadar sağlıklı bir taşımacılık yapabilir? Sizlere bunu sunuyorum. Bu noktada Büyükşehir Belediye Başkanımız bu iki yüz araç konusunu yeniden gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizler buraya gerçekten özel sektör olarak yatırımlarımızı yaptık. En iyi araçlarla çalışıyoruz. Bu noktada tekrar yeniden gözden geçirirse kendisinden Allah razı olsun. Bununla alakalı biz önümüzdeki süreçte mücadelemizi vereceğiz. Başarılı oluruz, olamayız. Ama mutlaka ve mutlaka bu noktada bizim e, sonuna kadar bu araç alınmaması noktasında e, çalışma yapmamız gerekiyor. Mücadele etmemiz gerekiyor.
Efendim şunu da merak ediyorum. Şimdi Antalya turizmin başkenti, milyonlarca turist her sene Antalya'ya geliyorlar.
Evet.
Yerli ve yabancı. E, haliyle de dünyanın gözü kulağı Antalya'nın üzerinde. Ulaşım son derece önemli ve otobüs sayıları e, sayıları yeterli diyorsunuz. iki yüz tane otobüsün alınmaması gerektiğinin altını çiziyorsunuz.
Evet.
Antalya'daki mevcut otobüslerle ulaşım sorunu çözülebilir mi? Bildiğimiz bir de sorun var. Yani e, saatlerden kaynaklı ya da otobüs sayısının azlığından dolayı ya da yoğunluktan dolayı bir sorun var.
Evet.
Otobüsler saatinde gelemiyor ya da dolu geliyorlar ve haliyle birçok yolcu ayakta gitmek zorunda kalıyor. E, nedir en son durum? Bu sayıyla e, iki yüz otobüs alınmış olsa ya da alınmamış olsa bu sorun ortadan kalkar mı?
Az önce bahsettim. Şu an Antalya'da lastik tekerlekli araçlar iki yüz seksen bin yolcu taşıyor. beş yüz otuz bin kapasitemiz var diyorum. Şimdi aracın ihtiyacı bol olmadığı ortadadır. Biz baktığında on iki metre araçlarla İstanbul, Ankara'da bin iki yüz ile bin dört yüz yolcu taşınmakta. Biz maksimum hadi diyoruz ki bin kişi taşıyalım bu araçlarla. Antalya'yı bize bıraksınlar. Karşı adayım da içinde geçerli bu. Bıraksınlar hat düzenlemesini ve tarifelerini bize bıraksınlar. Biz Antalya'yı en iyi şekilde planlarız. Antalya'yı en iyi şekilde taşırız. Bu araçlar da yeterlidir. Zaten e, hesaplar da ortada. iki yüz seksen bin yolcu taşıyoruz. beş yüz otuz bin. beş yüz otuz bin kişilik kapasitemiz var. Yani düzgün planlandıktan sonra araç artacaktır. Araç fazlalığı vardır Antalya'da.
Plan programdan yanasınız.
Aynen.
Hemen Salih Bey'e dönelim efendim. E, hayırlı uğurlu olsun. Siz de ikinci aday olarak e, bu süreçte yarışıyorsunuz başkanlık için. Neler yapacaksınız bu süreçte Antalya'nın ulaşımını ve ulaşım sorununu çözmek adına?
Ben öncelikle teşekkür ediyorum.
Antalya ve otobüsçü esnafına genel kurulumuz hayırlı olsun diyorum. Antalya'nın en büyük odasıdır. üç yüz elli bin, üç yüz elli bin yolcu taşıyan bir sektörüz. Sıkıntılarımız vardır. Ee, esnaf zor bir dönemden geçti. Araçlarımızı yeniledik. Ama e, bir çalışmayan yüz tane aracımız var. Küçük arabalar. Onları da şu anda çalıştırmak üzere hesap yapıyoruz. Onları da bu sisteme kırsalda e, ilave edersek sorunlar biraz çözülecek. Biraz önce arkadaşımın dediği gibi otobüsler aralıkları, aralıkları açılıyor. Tamam, e, bizim dört yüz elli beş tane otobüsümüz var ama aralar açık oluyor. Bu araları sıklaştırmamız gerekiyor. E, durak yolcu, iki şikayet geliyor duraklardan. Bir araç durmuyor, bir de araç geç geliyor. E, bu aralara, bu atıl duran minibüslerde e, veya onları e, bir grubu ikiye bir olup devam edecekler. Bir grubu da M'de kalacaklar. Bunları da e, devreye sokarsak büyük bir sorun e, halletmiş olur. E, bizim otobüs esnafının sorunları çok. İşte hatlarımız uzun. Ondan sonra ücretsiz taşıyanlar çok. E, işletme masraflarımız çok. Yaz geldi klimaları fazla. E, belediye ile uyum içinde yani sorunlarımızı birebir e, masaya yatırıp çözmeyi düşünüyoruz. Esnafımızı mutlu etmemiz lazım. Baktığımız zaman çevremizde e, işte servisçiler, e, diğer e, ulaşım esnafları mutlu. E, bizim esnaf e, çok e, mutsuz ve huzursuz. Çünkü bizim plaka değerlerimiz geri gidiyor. E, esnaf önünü görmüyor. Bugüne kadar iyi yönetilmedi. İyi bir yönetim gelmedi. Allah izin verirse bu seçimi kazanırsak Büyükşehir Belediye'mizle birlikte e, koordineli olarak bu en iyi şekilde e, yürütmeye hazırız. E, esnafım da e, bana güvenirse, yetki verirse e, bir altı aylık e, vize alıyorum. altı ay için vize alıyorum. E, bu altı ay içinde başarılı olmam gerekiyor. Olacağım Allah'ın izniyle. E, bir yeni bir sayfa açıyorum. Yeni bir yaprak açıyorum. E, şimdiden bu genel kurul her iki aya da, adaya da hem Antalya'ya hem otobüsçü esnafına hayırlı olsun diyorum. Ben çok fazla bir şey söylemiyorum. Daha adayım şu anda.
Evet.
Ama yapacaklarım çok, projelerim çok. E, onları tek tek burada genel kurulda anlatacağım. Esnafa da paylaşacağım. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, tabii ki ilerleyen zamanlarda yapacağınız çalışmalarla ilgili röportajlarımız olacak.
Evet.
Şayet başkan seçilirseniz ama e, şöyle de bir durum var. Antalya'daki ulaşımı <clears throat> otobüs sayısıyla, otobüs arttırmayla çözebilir miyiz? Yani sadece otobüs kaynaklı bir sorun mu var ulaşım noktasında?
Evet, şimdi şimdi e, kırsallarda ihtiyaç var. E, Menderes Bey, yani başkanımız alacak olduğu arabayı iki yüzdü. Biz bunu girişimle yüze çektirmeyi düşürüyoruz. Yani on iki metre, dokuz metre almaması için ricada bulunuyoruz. O da önümüzdeki günlerde işte bu atıl yatan arabalar var. yüz doksan tane. Onları bir grubunu kullanıp e, ihtiyaç hasıl, yani kırsalda çalıştırmak için beş buçuk metre araç alınacak. Ama bu kesinlikle esnafın zararı olmayacak. Bunu bir de gece çalışması var. Gece mesela on iki, dokuzdan sonra diye para kazanmadığınız e, yolcusu az olan hatlardan siz çekilin diyor. Ben Gece sabaha kadar çalıştıracağım diyor. İşte akşam ondan sonra bir kişi diyelim Geyikbayırı'na gidecek, diyelim Kızılay'a gidecek. Ben bunu taşıyam, taşımazlık yapamam. Ben bunu yolda bırakamam. Ben belediye olarak bunu götürürüm. Ben e, kar amacı gütmüyorum. E, belediye için üzerime gelen taşıyacağım diyor. Bu da bizim için bir hizmet. Yani esnafın zarar ettiği hatlardan geri çekilip de işte gece biz birlere kadar, on ikilere kadar e, gündüz kazandığımızı gece yakıyoruz. Yani belediye başkanı diyor ki belirli bir saatte siz çekilin, bana devredin, ben sabaha kadar çalışacağım diyor. İnşallah önümüzdeki günlerde bu altı ay e, süreçte güzel şeyler yapacağız. Esnafımızı mutlu edeceğiz. Güzel şeyler olacak. <laughs> Hak eden kazansın.
Eden kazansın. Antalya için ulaşım adına iyi çalışmalar bekliyoruz açıkçası.
Biz o, evet yapacağız. Ben de bu sektörün içindeyim. on beş yıldır bu içindeyim. Ee, bir ara yöneticilik yaptım ama şu anda yönetici değilim ama sorunları birebir takip ediyorum. Birebir e, Büyükşehir Belediye Başkanımla da e, görüşüyorum. Yani minibüs, otobüs esnafının düze çıkması için, yani e, krizden çıkması için elimden geleni yapıyorum. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet efendim, Antalya Gündem devam ediyor. Bildiğiniz gibi Antalya Otobüsçüler Odası'nın genel kurulu yapılıyordu. Burası Antalya Akdeniz Sanayi Sitesi, yedi yüz altı üyeli esnafın seçimi yapılacak Antalya Otobüsçüler esnafının. Geçtiğimiz hafta e, yeterli sayıda katılım olmadığı için bu seçimler bu haftaya ertelenmişti. İki adayımız var, Yasin Arslan ve Salih Sarıgül. E, ilerleyen dakikalarda seçim başlayacak. E, salon dolmak üzere, iki farklı noktada sandık kuruldu ve on altı seçim paravan var. Bu paravanlara üyeler girerek oylarını kullanacaklar. Gönüllerinde yatan üyeyi e, oylayacaklar ve bu seçimden sonra da Antalya için e, yeni bir başkan ortaya çıkmış olacak. Antalya Otobüsçüler Esnaf Odası için e, tekrardan gelişmeleri aktaracağız. Şu anda da Kanal V'de Antalya Gündem programını izliyorsunuz. Ali Orhan ve Nihat Toklu'nun hazırlayıp sunduğu gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Şenol'a. Bizi oradan bilgilendirdi canlı yayında. Oradaki havayı aktardı bize ve izleyicilerimize.